Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü. Ee, ikinci videomdayım. Ee, birazcık daha alışmaya çalışıyorum kameraya ve konuşmaya onun karşısında. Ee, ilk videomdan güzel dönüşler aldım yakınlarımdan. Teşekkür ediyorum. Ee, sonra tanımadığım bir kişi de yorum atmış. Abla senden iyi YouTuber olur, devam et diye. Abla demiş olmasına rağmen çok mutlu etti beni. <laughs> Teşekkür ediyorum kendisine. <laughs> Ee, yani motivasyonumuz tam. <laughs> Devam diyoruz. O yüzden e, bu hafta sonunu da vloglamak istedim. Zaten hafta içi sadece çalışıyorum. Yani başka bir şey yaptığım yok. Sadece bir de spora gidiyorum onun haricinde. Yemek ye, e, uyu, spor ve çalış diye geçiyor. E, şimdi hafta sonunu da vloglayacağım. Cuma'dan başlamış oldum. E, çünkü hafta sonu enerjisi Cuma mesai sonundan sonra geliyor. E, şimdi bilgisayarı kapattım saat beş civarı. Bilgisayarı kapattım. Yemek yaptım. Melih'cim de e, yemeğin kalan kısmını yapacak. Öyle yemek yiyeceğim. Bugün spora gideceğim. E, daha sonra da e, yarın muhtemelen görüşeceğiz. Mumlarımızı yakacağız. Şurada ne var? Enerji Cleaning e, diye bir yağ var. Bütün haftadaki bütün iş stresini, bütün iş travmalarımı silmeye çalışacağım. Kitabıma devam edeceğim. Burada birazcık oturacağım. Sonra Melihciğimin mesaisi bitecek. O da şu an evde home office çalışıyor bugün. Ee, daha sonra yemek yiyeceğiz. Şimdi kitabıma devam edeceğim. Ee, bu kitabı bitiremedim maalesef. Çünkü hafta içi e, kesinlikle okuyamıyorum. Ee, bir de e, kitabın konusu birazcık acı ama e, işte deli gibi çalışan, e, kariyeriyle meşgul olan e, iki kadının hikayesini anlatıyor. Aslında hayattaki e, işte farkındalıkları, işte birçok şeyi kaçırdıklarını vesaire vesaire anlatıyor. Ya bunu okurken e, aklıma bazen iş geliyor istemsizce. E, ama halbuki e, kitapta da aynı şekilde kadın biriyle konuşurken aklında iş olduğu için iş stresi yaşıyor. Böyle garip bir şey oldu. Yani tam okuduğum şeyin aslında o an kendi yaşadığımı görünce moralim bozuldu. <laughs> Hafta içi o yüzden okumama kararı aldım. Yani öyle bir karar almadım ama okumak istemedim yani. Şimdi kafam aşırı rahat cuma akşamı olduğu için ki hafta sonu mesai de yapabilirim. Yani belli olmaz. Ama şu an kafam çok rahat.
Selamlar. Cumartesi günündeyiz. Ee, sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Ee, tenis dersim vardı, ona yetişemedim, gidemedim. Ee, şimdi de Melih'le bir arkadaşını ziyarete gidiyoruz. Ve Bursa'daki hava birazcık yağmurlu.
Soğudu da biraz.
Evet, soğuk bayağı bir. Yani dün kısa kolluyla ama dün kısa kolluyla gezebiliyorduk.
Bayağı değil de. Soğudu yani.
Şu an üç kat giyindim ben.
Aynen.
<laughs> Üç kat ayrıntısını da vermem gerekiyor.
Üç kat. Niye üç kat?
<laughs>
Ben iki kat giydim mesela. Niye ekstra bir kat giyindin? Nedeni söyle.
Çünkü göbeğim açık giyindim. <laughs> Of.
Ya.
Ee, sonra şey, muhtemelen ben arkadaşlarımda çek devam etmem videoya. Ay. Hı, muhtemelen e, videoya devam etmem arkadaşlarımda. Çünkü ilk defa ben tanışacağım. Şimdi ayıp olmasın insanların. Zaten ben alışamadım henüz. İnsanlara da kamera tutmak istemiyorum. Sonra Ezgi ve Zafer'le e, muhtemelen devam ederiz. Ezgi ile de e, tırnak randevumuz var. Ona gideceğiz. Akşam da belki bir şeyler yaparız. Bilmiyorum. Gün böyle devam edecek. Görüşürüz.
Ya da öyle değil mi? Bu cam böyle şey oldu. Diğer cam. Devam çıkar mı mesela? Diye yani çıkar mı? Geçen Öykü bu cama çıktı. Oradan su sıktı. Buraya geldi. İçeriye geldi yani şey. iki yüz sekizlerin içi de mi böyle?
Evet. Şey, metroyu da gördü.
Tekrar şurada da ayrı bir yerine göre.
Tarafa gitti aklım.
Yalnız arkandaki şey duvarla çok güzel görünüyor.
Yeni tırnaklarım nasıl duruyor peki?
<laughs> Göster bakalım. Ay çok sade, bir dakika dur. Çok temiz ve sade duruyor.
Değil mi?
Aynen.
Ben de çok beğendim.
İşte ben bunları be- beğeniyorum ya genelde.
Evet. Peki ne yaptın?
Peki ne yaptırdım? <laughs> Ay gözünüz pa- <laughs> aynen.
Burada şey aynen şöyle yanda.
Gözünüz kamaşmasın. <laughs> Çok tatlı.
Şarap içebileceğimiz tek kanal.
Evet, problemim var ya. Çok güzel yalnız burası.
Evet, çok güzel. Buraya ikimiz de gelelim ya Öykü.
Evet, kız kıza değil mi?
Değil mi? Kız kıza gelebiliriz.
Ya çünkü kız kıza gidebileceğimiz bir yer yok ben.
Tabaklarımızı aldılar kızım.
Kaptırdık görüyor musun?
Üç dakikada yediğimiz için. <laughs>
Biri on beş dakikada birini bekliyor diyor da zaten ben dedim gelecek mi acaba?
Gelir tabii. Niye gelmiyor?
Tırnaklarınız da şarapla çok uyumlu.
Evet.
Şuraya da göster.
Çok güzel uzamış ya.
Pembe.
Pembe.
<laughs> Ya.
Hayır hayır şey ya.
Yok yok.
Pembe.
Yavru ağzı Ezgi'ninki.
Şu an buradan herhalde böyle görünüyor. Evet, daha şeye dönük doğru.
Bence bu pembe ya.
Hayır canım.
Bu bildiğin pembe yani. Bu Barbie pembesi bir kere ya.
Bu pembe.
<laughs> Evet, bu Barbie pembesi gerçekten.
Tamam, var pembe.
<laughs> O yavru ağzı.
O yavru ağzı, evet.
Ya da gül kurusunun yavru ağzı arası bir şey.
Aynen. Aynen öyle bir şey.
Az kalsın sade bir şey yaptırıyordum. Az kalsın.
Ne?
Az kalsın sade bir şey yaptırıyordum.
Sarduçya mı?
Sade.
Sade sade.
E, Sarduçya anladım ya. Sadeyi nasıl Sarduçya anlayabilirim?
Bir hecelik bir şey söyledim ya.
Şeyli bir şey söyledin. İçinde bir şeyli bir şey var. E sade.
İşte sonra dedim ki vazgeçmeyeceğim dedim. Kız da şaşırdı. İlk de, uzun zamandır ilk defa böyle renkli bir şey isteyen var dedi.
Allah Allah.
Fotoğrafını falan çekti elimin.
Fotoğrafını çekti aynen.
<laughs>
Kimse benim kadar renkli değil falan dedi.
Evet.
Ama kız şeye de şaşırdı. Sizin çıkardıklarımız da renkliydi falan. Demesi bolla demek çok zor.
Evet, tekerleme gibiydi ya.
Evet. Neydi o ya?
Gidelim görelim.
<laughs>
Dil dudak tembelliğiniz var, siz onu biliyor musunuz?
Dil dudak tembelliğim varsa bilmiyor musun?
Yo.
Aa nasıl ya, yüzün yirmi gündür biz bununla dalga geçiyoruz.
Ay bilmiyoruz bile.
Bir Instagram'da böyle sen, ben sana gönder.
Göndermemiz lazım. Dil dudak tembelliği varsa her gün yirmi kere bunu tekrar edin.
<laughs> Yok.
Bilmiyor musun? Mararla marmar.
Marala var var, marala var var, marala mırır mı mır mı, mir.
Çocuğum. Çocuğum.